Herkese yeniden merhabalar. Bugün yüzümde gördüğünüz bu makyajı videoya aldım. Aynı zamanda da sohbet ettik sizlerle. Bir yerden sonra sohbet etmeyi unutmuş olabilirim. Ama en azından bana sık sorduğunuz soruları cevap vermek istedim. Aynı zamanda YouTube'a geri döndüğümde bir duyurusunu yapmak istedim sizlere. Bundan sonra her cuma saat 19'da video yayınlayacağım. Ve bunun gibi arada böyle bonus videolar da olacak. Artık gerçekten tamamen geri döndüm. İşte bu süreci falan filan onların hepsini videoda anlatıyorum zaten. Umarım keyifle izlersiniz. O zaman hemen bu yoğun makyajın yapılışına ve sohbetimize geçelim. Herkese tekrar selam. Özellikle başlıktan anladığınız hastanedeki işimi bıraktım mı, neden bıraktım, onun üzerine konuşacağız. Ve yeni aldığım ürünleri kullanarak yapacağım makyajı. Doğaçlama bir makyaj yapacağım. Biraz yoğun bir şeyler istiyorum. Bugün ten makyajımdan başlayacağım. MAC'in Face and Body fondöteni ile L'Oreal'in True Match fondötenini karıştırarak kullanacağım. Bunun rengi birazcık pembe, bununki de sarı ve koyu kalıyor. O yüzden ikisini karıştıracağım. Ve Morphe'nin bu meşhur süngerini kullanacağım. Aldığım birçok ürünü orijinali burada da Instagram hesabından aldım. Beni uzun yıllardır takip ediyorsanız yurt dışından ne zaman alışveriş yapsam orijinali buradayı kullandığımı biliyorsunuzdur. Çok güvenilir bir hesap, çok tatlı bir kadın. Kesinlikle tavsiye ederim. Orijinali burada yurt dışından, Amerika'dan getirtmek istediğiniz ürünler varsa. Ben dediğim gibi bugün videoda kullanacağım birçok ürünü, Türkiye'de olmayan ürünü o hesaptan aldım. Fondötenimi yedirirken bir yandan da sohbet etmeye başlayalım. Sanırım bana en sık sorduğunuz soru hastanedeki işinden ayrıldın mı, devam ediyor musun, neden artık hastanede vlog çekmiyorsun? Evet, hastanedeki işimden ayrıldım. Yaklaşık 8-9 ay oldu. Gerçekten uzun bir süre oldu ama siz bu soruları bana yaklaşık 1-1,5 yıldır belki soruyorsunuz ve ben bu süreçte çalışmaya devam ediyordum. Ama nasıl çalışıyordum? Bir ben bir Allah bilir. Gerçekten çok zorlanıyordum. Yani geceleri uyumuyordum, montaj yapıyordum. Hastaneye çoğu zaman gidemiyordum. Hastaneye gittiğimde YouTube'a aksatıyordum, Instagram'a aksatıyordum. Hiçbir şekilde iki tarafa da böyle verimli bir şekilde odaklanamıyordum aslında. Tarte'ın Shape Tape Concealer'ını uzun zamandır istiyordum. Bu arada dışarıda fırtına kopuyor. Muhtemelen onun sesini duyuyorsunuz şu an. Eğer sağlık sektörünü biliyorsanız nöbet satma gibi bir olay var. Çok legal bir yöntem değil bu ama ben gerçekten mecbur kalıyordum. Çok şanslıyım. Çok şükür ki çalıştığım arkadaşlarım çok anlayışlı insanlardı. Ve bir gün olsun bana işte hastaneye gitmediğim için hastanede kesinlikle çok verimli çalışamıyordum son zamanlarda. İşte böyle bir elimde bilgisayar, bir elimde böyle MR'ın başındayım falan. Bir yandan video montajlıyordum mesela. Bir yandan çalışmaya çalışıyordum böyle işte MR çekmeye çalışıyordum.
Ve en sonunda bir karar vermem gerekiyordu. Hangisini daha çok seviyorum, hangisinin getirisi bana daha fazla olacak. Bu arada bembeyaz oldu yüzüm. Böyle bin parçaya bölünmüş olmam, hiçbir şeye yetişemiyor olmam ve iki tarafa da adam akıllı, verimli olamıyor oluşumun yanı sıra ben hiçbir şekilde çalıştığım hastanenin adını vermediğim halde işte hastanede çalışan arkadaşlarından veya beni orada görüp tanıyan ve çok sık ziyaretime gelen takipçilerim, izleyicilerim oluyordu. Ben çok mutlu oluyordum tabii ki. Çok teşekkür ederim bu ilginiz için ama hani böyle ben zaten toplamda 6 saat bir mesaim olmasına rağmen onun 2, 3, 4 saatini bazen sizinle birlikte geçiriyordum. Hani sonuçta gidin diyemem. İş arkadaşlarım da kesinlikle gelme, hani sen misafirlerin yanında kal vesaire diyorlardı ama bu hastane yönetiminde çok hoşuna gidecek bir durum olmadığı için ben artık mantıklı bir karar vermem gerektiğini ve bir şekilde birinden vazgeçmem gerektiğini düşündüm. Düşünüp taşınma, radyolojide daha fazla kendimi geliştirebileceğim, daha fazla ilerleyebileceğim bir alan yoktu. Ama bu alanda kendimi daha fazla geliştirebiliyordum. Sanırım bu şekilde bu tarafı, YouTube'u, Instagram'ı, işte modayı, makyajı daha çok seviyorum ve bu konuda kendimi daha ilerletebileceğim, geliştirebileceğim yerler de var. Daha iyi yerlere gelebilirim bence. O yüzden tabii ki getirisi de çok daha fazla olduğu için bu tarafın bu kısmı seçmiş bulundum ve mesleğimi bıraktım. Gerçekten zordu benim için. Hastaneden arkadaşlarımdan ayrılmak çok zordu. Bayağı o son ayrıldığım günü hiç unutmuyorum ve bayağı ağlaya ağlaya. Sürekli görüşüyoruz, sürekli onları ziyarete gidiyorum. Çok şanslıyım, her zaman söylüyorum. Çok çok iyi bir ekiple çalışıyordum. Çok tatlı arkadaşlarım vardı. İyi ki hepsiyle tanışmışım. Yani böyle sanırım. Şimdi kesin bu videonun altına daha fazla para kazanmak için kendi mesleğini bıraktığın gibi yorumlar gelecek. Ama beni uzun zamandır takip ediyorsanız zaten az buçuk tahmin ediyorsunuzdur ama ben bu işi gerçekten para için yapıyor olsaydım yaklaşık 1,5 yıldır YouTube'da yokum. Sadece para için yapıyor olsaydım hastaneyi bırakır bırakmaz videolara geri dönerdim ve işte o zaman gerçekten çok ciddi para kazanıyor olurdum ama benim biraz böyle takıntılı ve farklı bir karakterim var. Ben bir şey yarım yamalak yapmaktansa, içime sinmeyecekse, gerçekten isteyerek yapmayacaksam o işi, o kameranın karşısına geçip de o videoyu çekmeyi ve böyle güzel bir içerik ortaya çıkaracağımı düşünmediğim için hiç bunu uygun bulmuyorum kendime. Hiçbir zaman da yapmadım. Defalarca böyle o video yüklemediğim uzun sürelerde video çekip onu yayınlamadığım olmuştur. İçime sinmediği için, enerjim olmadığı için, gerçekten istemediğim için ve size böyle kötü bir enerji vereceksem eğer bu kameranın karşısına geçip de makyaj videosu veya sohbet videosu, şal bağlama videosu çekmenin, vlog çekmenin çok bir anlamı olmayacaktı. O yüzden gerçekten istemediğim hiçbir zaman bunu yapmadım. Hiçbir zaman da yüklemedim. Çok uzun bir ara verdim. Bunun detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Onunla alakalı uzun bir video çekmiştim.
Soğumuştum, biraz kırılmıştım. Onun linkini buraya bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu arada yüzüm hortlak gibi şu an. Bir yandan da makyaj yapsam belki video 1000 saat sürmez. Bu yeni bebeğim Tarte'ın Tartelette diye okunduğunu tahmin ettiğim, gerçekten nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu paletindeki en açık rengini şöyle göz kapağıma birazcık geçtim. Şimdi MAC'in 224 numaralı bu kocaman karıştırma fırçasına buradaki kaşmir rengini alıyorum. Bunu böyle çok geniş bir şekilde yayacağım. Yani dediğim gibi böyle. Kesinlikle bunu işte bundan para kazanmıyorum falan demiyorum. Aynı zamanda iş olanağı sağladığı için de seviyorum bu tarafı. Ama işte böyle modayı, makyajı da gerçekten seviyorum yani. Biliyorsunuz beni. Ne kadar sık fotoğraf paylaştığımı falan görüyorsunuz. Seviyorum bu işin içinde bulunmayı. Bu iş nasıl işliyor? Aslında ondan, iç yüzünden biraz bahsedebilirim. Instagram ve YouTube olarak ikiye ayrılıyor aslında. Instagram'da genellikle benim için geçerli olan kıyafet markaları, çok fazla kıyafet markalarının işbirliği geliyor. İlk önce firma bize ulaşıyor ve işte anlaşma yapmak istediklerini, çalışmak istediğini belirtiyorlar. Genellikle sezonluk anlaşmalar oluyor bunlar. Tek böyle proje bazlı çalışmalar da olabiliyor. Biz bir firmayı araştırıyoruz. İşte nasıl bir firma, ürünlerine ben mutlaka bir göz gezdirmek zorundayım. Benim tarzıma uyuyor mu? Daha sonra firmanın showroom'una gidip ürünleri bir canlı görmem lazım. Normalde satın alabileceğim bir ürün mü? İşte tarz olarak da aynı zamanda işte kumaş kalitesi vesaire. Sonuçta bir nevi onları tavsiye ediyor konumundayım. Ve benim önerimle gidip alıp da memnun kalmayacağım, işte ürünün kalitesi, duruşu vesaire kötü bir ürün asla sayfamda bulundurmak ve böyle onu tanıtıyor konumunda olmak istemiyorum. Daha sonra MAC'in 217 fırçasında buradaki Warmth rengini alıyorum. Çok sıcak tarçın gibi bir renk bu. Bunu da tam şu crease çizgimin olduğu yere daha küçük bir şekilde dağıtıyorum. Bu arada dışarıda resmen kasırga var. Yani rüzgar, çok fazla rüzgar sesi geliyor. Umarım kameraya yansımıyordur bu ses. Hem makyajı anlatıyorum, hem doğa olaylarından haber veriyorum. Hem sohbet etmeye çalışıyorum. O yüzden kafam çok karıştı. Showroom'da ürünleri bir inceleyip içime sindikten sonra firma bir toplantı talep ediyor tabii ki. Muhtemelen o aynı günün içerisinde oluyor. Showroom ziyaretinden sonra. Şartları konuşuyoruz. Sözleşme vesaire o işler hallolduktan sonra sezonluk anlaşabiliyoruz. Ve kesinlikle giydiğim her ürün sezonluk bir anlaşmada olsa benim seçtiğim bir ürün oluyor. Şal firmalarıyla da bu şekilde işliyor. YouTube'da da genellikle proje bazlı. İşte bir makyaj malzemesi olabiliyor, bir şal olabiliyor. Onları da zaten biliyorsunuz. Bu süreç böyle işte. Bu işin iç yüzünü de anlatmak istedim size. Çok merak ediliyor. Sonra paletteki Cozy rengini alıyorum. Bunu da yine yavaş yavaş dağıtıyorum.
Orada demin de bahsettiğim gibi uzun zamandır YouTube'a ara vermiştim. Hatta neredeyse bırakmıştım yani. Çok nadir video yüklüyordum. Genelde gezdiğim, gördüğüm yerleri vlog çekiyordum. Ama sanırım en son Rusya vlogundan sonra çok güzel yorumlar yazdınız. Ve bu yorumlar beni inanılmaz teşvik etti. Sonra bir gece oturdum, çok net bu süreci anlatıyorum size. Bir gece oturdum ve kendi videolarımı izledim. O kadar uzun zaman olmuştu ki kendi kanalıma bakmayalı, YouTube izlemeyeli. Ne yabancı ne Türk hiçbir YouTuber'ı izlemiyordum hiçbir alanda. Tamamen YouTube'dan uzaklaşmıştım. Çünkü böyle gördüğüm her nefret söylemi, her hakaret, her saçla başlayan cümle, makyajla başlayan cümle gerçekten çok çok sinirimi bozmaya başlamıştı artık. Kırılmaktan da öte hiçbir şekilde verdiğim emeğin karşılığını alamadığımı düşünerek çok uzaklaşmıştım. Ve tamamen YouTube'dan da yani kendim de bir şey izlemiyordum bu anlamda. Sabaha kadar kendi videolarımı izledim ve işte dedim ben çok emek veriyordum. Ben buraya kadar bu kadar uğraştım. İşte zamanında sabahlara kadar uyumadım, montaj yaptım, ne bileyim hastaneye giderken de ben çok kendimi zorlayarak buralara kadar geldim ve ben hiçbir şey yapmıyorum dedim kendime. Hakikaten böyle bir yandan kızdım, bir yandan çok motive oldum. Ve direkt koşa koşa Tuğçe'nin, ablamın ve Mehmet'in yanına gidip onlara haber verdim. Ben eskisi gibi video yükleyeceğim. Çok özledim YouTube'u ve bu sefer kesin kararlıyım diye. Ne yapayım? Birazcık daha şuraları koyu bir renk geçeceğim. Çok koyu kahverengini alacağım. Ve incecik şu bölgeye yayacağım. Ve çok hevesliyim, çok mutluyum video çekiyor ve montajlıyor olmaktan. Gerçekten bu sefer döndüm ve gitmeyeceğim. <laughs> Şimdi bu canım bebeğim Shape Tape Concealer'dan birazcık gözümün iç kısımlarına süreceğim. Elimin üstünde denediğimde beni çok heyecanlandıran bir ürün kullanacağım. Kiko markasının Into Dark Metallic Eyeshadow'larından 01 numara. Buradaki kapatıcıyı sürdüğüm yerlere bu farı geçiyor. Vakit kaybetmeden paletteki bu Cozy rengini alıyorum birazcık fırçama ve şu köşelerini dağıtıyorum çok böyle şey durmasın diye. Nerede başlayıp nerede bittiği belli olmasın istiyorum. Köşelere birazcık daha bu Fireside renginden ekliyorum. Koyu renkten. Orta kısımlarındaki altın rengi biraz daha belirgin istiyorum. Sunset rengiyle bir şansımı deneyeceğim. Paletteki çok açık altınımsı şampanya rengiyle ışıltılı bir renk bu. Kaş altımı birazcık aydınlatacağım ama aşırı tozutuyor. En sevdiğim eyeliner MAC'in Dip Down kahverengi eyeliner'ı. Onu yarısına itibaren kirpik diplerime geçeceğim.
Şu iki rengi karıştırıp kirpik dibime uygulayacağım. Gerçekten benim gözlerim hiç alışkın değil bu aşamaya. En dış kısma da en koyu renkten birazcık sürüyorum. Ben takma kirpik paketi açma özürlüsüyüm. Ay, açamıyorum. <gasps> Ödüm koptu. <laughs> Zımba mı? Zımba değil. Zımba mı bu?
Hayır.
<laughs> Cımbız.
Cımbız.
Cımbızımı unuttum sandım. Şu makyaj sehpamda bir kara delik var. Böyle yani kayboluyor bir şeyler. Buralarım hep pudra olmuş yine. Söylemiyorsunuz. Takma kirpiğimi de taktım. Şimdi takma kirpiklerime doğal kirpiklerim böyle kaynaşsın diye Lancome'un Grandiose maskarasını süreceğim. Bunu alalı yaklaşık bir yıl oldu. Belki daha fazla. Ama hiç kullanmamışım. Bayağı çekmecelerimin derinliklerinde buldum. Alt kirpiklerime de aynı maskarayı uyguluyorum şu an. Bu arada Moda Nisa ile yaptığımız çekiliş sanırım beğendiniz. İsterseniz böyle düzenli olarak her ay size öyle hediyeler verebiliriz. Benden istediğiniz özel videolar varsa onları yorumlara yazarsanız <clears throat> onların üzerinden ilerlerim. Göz makyajı tam istediğim gibi uzun zamandır yapmadığım kadar yoğun bir makyaj oldu. Ah! Videoya başlamadan önce böyle bir şey yoktu. Bunu kontür yapmak için uygulamıyorum bu arada. Böyle birazcık sıcaklık vermek ve böyle allık gibi uyguluyorum biraz. O zaman şimdi bu süngeri amacına uygun kullanmak istiyorum. Şu kesik uçlu kısmına toz pudramdan alacağım birazcık. Ve şöyle bronzer sürdüğüm kısmın altına minicik geçeceğim. Şalım artık battı. Ben de onu saldım. Yüzümdeki pudra pişerken ben o zaman highlighter süreyim. Highlighter'ım da yeni bebeğim. Becca'nın Light Waves Highlighter paleti. Çok tatlı. Bunu da orijinali buradan aldım bu arada. Şu iki rengi karıştırarak kullanacağım. Bu da Beauty and Rush markasının 1.4 parçası. Bu biraz şey gibi oldu. Amerikan makyajı gibi oldu. Pastel'in 205 numaralı şu dudak kalemini süreceğim. Kaşlarımı dolduracağım birazcık. Neyse hep kaş doldurmayı en sona bırakıyorum. Unutuyorum.
Kaşlarımı son zamanlarda Benefit'in bu primer ile sabitliyorum. Bu normalde bir kaş bazı ve böyle işte biraz kaş çıkartan bir ürün ama aynı zamanda kaşları da çok iyi sabitlediğini, sabit tuttuğunu fark ettim gün içerisinde. O yüzden bununla sabitleyeceğim. Ve artık son olarak MAC'in Fix Plus'ından birazcık sıkacağım yüzüme. Evet, benim çok yoğun makyajım bu şekildeydi. Uzun zamandır böyle gerçekten makyaj makyaj bir makyaj videosu çekmemiştim. Hep işte böyle doğal tonlar. Bence iyi oldu, güzel oldu. İlla ki bunu beğenmeyenler, çok abartı bulanlar olacak ama zaten tekrarlıyorum. Ben normalde böyle bir makyaj kullanmıyorum. Sadece böyle makyaj videolarını izlemek benim daha çok hoşuma gidiyor. Benim gibi insanlar için böyle bir video çekmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biliyorum çok sohbet etmedim. Bir yerden sonra makyaj kısmına döndüm ama en çok sorulan soruyu sanırım cevaplamış oldum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya, yok haftaya değil, bu cuma <laughs> saat 19'da tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.